Kızlar yandık. Ne oldu abla? Vallahi yandık, tutuştuk.
Ben bittim ya. Vallahi billahi bittim.
Biz bu oteli istemiyoruz.
Abla nasıl ya?
Al gülüm al. Otel senin olsun.
Oğlum yaşatmazlar seni.
Bu işin geri dönüşü yok artık ya.
Otel kiralandı. İşler iyice karıştı. Tabancası mı var?
Ben Eda ile Mertcan'a bakıyorum.
Oğlum bulalım hadi. Babam seni öldürür Samim, vallahi öldürür.
Bana verdiğin söz yalan mı?
Anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Aliço ayağını denk al. Yakında Seyhan'ın kocası olacak.
Kız bitti bu iş, bitti bu iş. Ne?
Malımızla malamat olur.
İntikam. Samim'den babam intikamını almadan bu dünyadan gitmeyecek.
Allah'ım geliyor, güzel haberler yağıyor, geliyor.
Canım Ailem yepyeni bölümüyle üç Şubat Salı akşamı A T V'de.